Enteknoloji'den herkese merhaba arkadaşlar. Bugünkü inceleme konuğumuz Watch Mini Ultra. Hadi gelin isterseniz kutusunu bir beraber açalım. Bakalım kutu içeriğinden bizleri neler karşılıyormuş. İlk defa Türk değil Türkçe yazıyor. WearFit Pro uygulamamızı kullanıyor. Saatimiz açılır açılmaz gerçekten çok güzel arayüzleriyle bizi karşılıyor arkadaşlar. Oldukça güzel ve oldukça canlı olduğunu söyleyebilirim bu renklerin. Hemen şöyle bir menümüze bakalım. O inanılmaz akıcı bir menü tasarımımız var arkadaşlar. Bunun yanında gördüğünüz gibi sporlarımız da oldukça detaylı ve güzel bir şekilde bizleri karşılıyor arkadaşlar. Şöyle bir ayarlarımıza bakalım. Gerçekten ayarlarımız da bu arada olağanüstü güzel duruyor. Çünkü Türkçe karakterlerini ben saatin çok beğendim. Saatimizde tabii ki arama yapma ve arama cevaplama yapabiliyoruz. Bunların yanında da SMS'lerimiz de güzel bize anlık olarak bildiriyor arkadaşlar. Bunların yanında tansiyon ölçme, kalp atışımızın ölçümü, rahatsız etmeyin modları, arama yapma, aramaları sessize alma, Google Sesli Asistan ve Siri ile direkt bağlantı, zamanlayıcı ve hesap makinesi gibi özelliklerini de bünyesinde barındıran bu saatimiz arkadaşlar adeta önemli olan boyu değil işlevi diyor. Çünkü saatimiz tam 41 mm'lik çapa sahip arkadaşlar. 1.7 inçlik darbelere dayanıklı ekranı sayesinde de gerçekten bize güzel ve güvenli bir deneyim sunuyor. Sınırsız arayüz ekleme, rehberimize aktarma gibi özelliklerin yanında arkadaşlar bu saatimizde kordon kitleme ve kadran kitleme de mevcut arkadaşlar. Bu saat hakkındaki düşüncelerinizi yorumlardan benimle paylaşmayı unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.